Merhabalar, bugün de sizlere bebeklerin emme süreleri ve emme sıklığıyla ilgili e, bilgi vermek istiyorum. E, bebekler yeni doğduklarında özellikle ilk on gün doğum kilosuna ulaşana kadar sık sık emzirilmeliler. Bu sayı günde on on ikinin altına düşmemeli. E, emme süresi de uzun olmalı. En az yarım saat kırk dakikaya kadar emebilir bebekler. Çok kısa kalıyorsa memede üç beş dakika emiyorsa bunu emmeden saymamak lazım. Ee, özellikle de ilk günlerde her hareketini açlığa yormak lazım. Her uyanık halini, elini oynat, oynatıyorsa, kolunu kımıldatıyorsa bunu açlığa yormak gerekiyor. Ee, ve ağlamasını beklemeden hemen memeye tutup emzirmek gerekiyor bebekleri. Ee, doğum kilosunu geçtiyse bebekler büyüdükten sonra artık bu süre kısalmaya başlıyor. E, memede kalma süresi ve emzirme aralıkları da uzamaya başlıyor. Zamanı kendi belirliyor bebek. Sağlıklı bir bebekte, kilo alımı iyi olan, çiş yapan, kaka yapan bir bebekte artık geceleri uyandırmaya da gerek kalmıyor. Özellikle kırk günden sonra. Zamanı ve süreyi kendisi belirliyor. E, aralıkları kendisi belirliyor. Ne kadar süre emmek istiyorsa o kadar emiyor. Ne kadar e, sıklıkta emmek istiyorsa o kadar e, emiyor memeyi. Herhangi bir müdahale etmeye gerek yok. Gece uyandırmaya da gerek yok. Hoşça kalın.